Uygulama 10 ile devam ediyoruz. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Sol alt köşeden başlayalım çizmeye. Başlangıç noktamız burası olsun. Ortho modu açıkken yukarıya doğru 30 çiziyoruz. Resimdeki ölçülere göre sağa doğru 60, aşağı doğru 30 yine. Şimdi de sola doğru çizeceğiz. Resimdeki ölçülere göre hesaplarsanız sola doğru 7,5 ilerlememiz lazım. Şimdi de yukarı doğru çiziyoruz. 5 boyunda çizgi çiziyoruz ve line komutunu bitirelim. Şimdi tekrar line komutunu çalıştıralım ve çizme başladığımız noktayı yakalıyoruz. Oradan çizmeye başlıyoruz. Yine sağa doğru 7,5 ilerliyoruz. Yukarıya doğru 5 birim ilerliyoruz ve line komutunu bitiriyoruz. Tekrar line komutunu çalıştıralım. Şimdi OSnap ve OTrack modları açıkken ortadaki kısımları çiziyoruz. En son çizdiğimiz çizginin ucuna yaklaşıp kesik çizginin çıkmasını bekliyoruz ve imleci yavaşça sağa doğru hareket ettirip klavyeden 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda çizmeye başlayacağımız yeri yakaladık. Aşağı doğru 5 çizip devam ediyoruz. Şimdi de sağa doğru 25 çiziyoruz resimdeki ölçülere göre. Yukarıya doğru 5 çizip line komutunu bitiriyoruz. Şimdi de arc komutuyla resimde bulunan iki yayı çiziyoruz. Yayın başlangıç noktası biliniyor. Orayı yakalıyoruz. Bitiş noktasını bildiğimiz için komut satırında köşeli parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçiyoruz. Bunun için klavyeden E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi yayın bitiş noktasını işaretliyoruz. Ve komut satırına bakıyoruz. Komut satırında köşeli parantez içindeki seçeneklerden radius seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Çünkü çizeceğimiz yayın yarıçapını biliyoruz. Radius'u seçmek için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de yayın yarıçapı isteniyor. Resimdeki ölçülere göre yayımızın yarıçapı 5'tir. Klavyeden 5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu taraftaki yayımızı çizdik. Şimdi de sağdaki yayı çizelim. Aynı şekilde yine arc komutunu çalıştırıyoruz. Yayın başlangıç noktasını yakalıyoruz. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçiyoruz. Ve yayın bitiş noktasını işaretliyoruz. Radius seçeneğini seçiyoruz. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden. Bunun için klavyeden R yazıp Enter tuşuna bastık. Yayın yarıçapı olarak da 5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu şekilde bu çizimimizi de bitirmiş olduk. Bu çizimi ileriki derslerimizde diğer komutları öğrendikçe daha basit bir şekilde çizebilirsiniz.